Evet, öğrendiklerimizi hatırlayalım etkinliğinde. Öğrendiklerimizi hatırlayalım. İkinci etkinliğimizde kelebeklerin üstündeki sayılar burada birer artmaktadır. Buna göre önceki, sonraki ya da aradaki sayıları bulalım. Örneği inceleyelim. 12 sayısı verilmiş. Bir önceki sayı 11 yazılmış. 12'den sonra gelen bir sonraki sayı 13 yazılmış. 11, 12, 13 şeklinde etkinlik tamamlanmış. Buradaki etkinliğimizde 8 sayısı verilmiş. Bir önceki sayı 7'dir. 7 yazalım. 7, 8, bir sonraki sayı 9'dur. 9 yazalım. Ve 7, 8, 9 şeklinde etkinliğimizi tamamlayalım. 19 sayısı verilmiş. Bir önceki sayı 18'dir. 18, 19, bir sonraki sayı da 20'dir. Ve etkinliğimizi 18, 19, 20 şeklinde tamamladık. Buradaki etkinliğimizde 15 sayısı verilmiş. 15'ten sonra bir artırırsak 16 sayısını elde ederiz. 16. Bir sonraki sayımız 17. 15, 16, 17 şeklinde etkinliğimizi tamamlıyoruz. Buradaki kelebeğimizin üstünde 9 sayısı verilmiş. 9'dan bir önce gelen sayı 8'dir. 8, 9 ve 10. Etkinliğimizi 8, 9, 10 şeklinde tamamlıyoruz. Alttaki satıra geçtiğimizde kelebeğimizin üstünde 1 sayısı verilmiş. 1'den sonra 2 gelir. 1, 2, 2'den sonra da 3 sayımız geliyor. 1, 2, 3. Etkinliğimizde kelebeğimizin üzerinde 6 sayımız verilmiş. 6'dan bir önceki sayımız 5'tir. 5, 6, 6'dan sonra gelen sayımız da 7'dir. Etkinliğimizi 5, 6, 7 şeklinde tamamlıyoruz. Kelebeğimizin üstünde verilen sayı 15. 15'ten bir önce gelen sayımız 14.
14, 15, 15'ten bir sonra gelen sayımız 16. Bu etkinliğimizde 14, 15, 16 şeklinde tamamlıyoruz. Buradaki kelebeğimizde 17 sayısı verilmiş, 19 sayısı verilmiş. Aradaki sayıyı bizim bulmamız isteniyor. 17, 18, 18'den bir sonra gelen sayımız 19, 17, 18, 19 şeklinde etkinliğimizi tamamlıyoruz. Buradaki kelebeğimiz de 10 sayısı verilmiş. 10'dan bir önceki gelen sayı 9'dur. 9, 10, 10'dan bir sonraki gelen sayımız 11'dir. 9, 10, 11 şeklinde etkinliğimizi tamamlıyoruz. Şimdi burada kelebeklerin üstündeki sayılar ikişer artmaktadır. Buna göre önceki, sonraki ya da aradaki sayıları yazalım. Yukarıdaki etkinliğimizde sayılar birer artmakta idi. Buradaki ikinci etkinliğimizde ise sayılar kaçar artacakmış? İkişer. İkişer artacakmış. Örneğe bakalım. 12 sayısı verilmiş. 12'den bir önce gelen sayımız 10. 12'den 2 eksilirsek 10'a ulaşırız. 12'den 2 artırırsak 14'e ulaşırız. 10, 12, 14. İkinci etkinliğimizde 8 sayımız var. 8'den 2 eksilirsek, 2 geriye gidersek 6 sayımıza ulaşırız. 6, 8, bir sonraki sayımız 10 olur. Etkinliğimizi 6, 8, 10 şeklinde tamamlarız. Buradaki kelebeğimizde 18 sayımız verilmiş. 18'den 2 geriye gidersek 16 sayısına ulaşırız. 16, 18, 20. 16, 18, 20. Buradaki etkinliğimizde 14 sayısı verilmiş, 18 sayısı verilmiş. Aradaki rakamı bizim bulmamız isteniyor. 14, 2 arttırırsak 16, 14, 16, 18. Buradaki etkinliğimizde ortadaki rakam 2 verilmiş. Bir önceki gelen rakam nedir? 2'den 2 eksiltirsek, geriye doğru gidersek 0'a ulaşırız. 0, 2, 2'den 2 ileriye gidersek, 2 artırırsak 4 sayısına ulaşırız. Evet. 0, 2, 4. Buradaki etkinliğimizde 4 sayısı verilmiş. 8 sayısı verilmiş. Aradaki rakamı bizim bulmamız isteniyor. 4. 4'ten 2 artırırsak 6 rakamına ulaşırız. 4, 6, 8 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Buradaki kelebeğimizde 10 sayısı verilmiş. 10'dan 2 geriye doğru gidersek 8 rakamına ulaşırız. 8, 10, 10'dan 2 ileriye gidersek 12 sayısına ulaşırız. 8, 10, 12 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Buradaki kelebeğimizde 4 sayısı verilmiş. 4'ten geriye doğru ikişer azaltırsak 2 sayısına ulaşırız. Evet, 2, 4, 6 sayısına ulaşırız. 2, 4, 6 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Buradaki kelebeğimizde 12 sayısı verilmiş, 16 sayısı verilmiş. Aradaki rakamı bizim bulmamız isteniyor. 12, 12'den ileriye doğru ikişer sayarsak 14 sayısına ulaşırız. 12, 14, 16 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Buradaki kelebeğimizde 6 sayısı verilmiş. 6'dan geriye 2 sayarsak 4 sayısına ulaşırız. 4, 6, 6'dan ileriye doğru ikişer sayarsak 4, 6, 8 sayısına ulaşırız. 4, 6, 8 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Evet, buradaki üçüncü etkinliğimizde kelebeklerin üstündeki sayılar beşer artmaktadır. Buna göre önceki, sonraki ya da aradaki sayıları yazalım.
Örneğe bakalım. 5 rakamı verilmiş. 5'ten geriye 5'er sayarsak 0 sayısına, 0 rakamına ulaşırız. 0, 5, 5'ten ileriye doğru 5'er ritmi sayarsak 10 sayısına ulaşırız. 0, 5, 10 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Sonraki kelebeğimizde 10 sayısı verilmiş. 10'dan geriye doğru 5 sayarsak 5 sayısına ulaşırız. 5, 10. 10'dan ileriye doğru 5 saydığımızda ise 15 sayısına ulaşırız. 5, 10, 15 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Bir sonraki kelebeğimizde 15 sayısı verilmiş. 15'ten geriye doğru 5 sayarsak 10 sayısına ulaşırız. 10, 15, 20 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Tekrar sayalım. 10, 15, 20. Bir sonraki etkinliğimizde 5 sayısı verilmiş, 15 sayısı verilmiş. Ortadaki rakamı bizim bulmamız istenmiş. 5, 10, 15 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız. Tekrar sayalım. 5, 10, 15. Buradaki etkinliğimizde ise 5 sayısı verilmiş. Bir önceki sayı nedir? 5'ten bir önceki sayı 5'ten geriye beşer beşer ritmi sayarsak 5'ten sonra önce 0 ulaşırız. 0, 5, 5'ten bir sonraki sayı beşer ritmi sayarsak 10 sayısına ulaşırız. 0, 5, 10 şeklinde etkinliğimizi tamamlarız.